Sakarya'nın en güvenilir yapı çözüm ortağı Özkoç Yapı, on beş yılı aşkın deneyimiyle her türlü yapı ihtiyacınızda yanınızda. P V C kapı pencere sistemleri, giyotin ve katlanır cam balkonlar, hebeşibe, inova sürme, pergola ve çok daha fazlasıyla güvenli, estetik ve uzun ömürlü çözümleri yaşam alanlarınızda buluşturuyor. Alanında uzman kadromuz, iki yüzden fazla projede kazandığımız deneyim ve yüzlerce mutlu müşteriyle her projeye özel, kişiselleştirilmiş çözümler üretiyoruz. Yüksek kaliteli malzemeler ve son teknoloji ekipmanlarla her zaman dayanıklı ve şık sonuçlar elde ediyoruz. yüzde yüz müşteri memnuniyeti ve üç yıl garanti güvencesiyle yaşam alanlarınıza konfor katın. Özkoç Yapı'yla uygun fiyat, yüksek kalite. Fark yaratacak çözümleriyle her alanda sizinle.
OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu pazarlar dileriz. Evet sevgili futbol severler, Sakarya Süper Amatör Ligi'nde yeni sezon heyecanı başladı. Bugün B grubunda çok önemli bir karşılaşmaya ev sahipliği yapıyoruz. Kocaelispor güçlü kadrosuyla sahasında Sapancaspor'u ağırlıyor. OMAY Medya farkıyla bu mücadeleyi sizlerle buluşturmanın gururunu yaşıyoruz. Takımlar ısınma, ısındı sevgiliciler, tamamladı. Tribünlerde muhteşem bir atmosfer var. İki ekip de sezonu galibiyetle başlamak istiyor. Bir yanda ev sahibi Kocaelispor'un genç ve dinamik kadrosu, diğer tarafta ligin iddialı takımlarından Sapancaspor. Dakikalar sonra ilk düdük çalacak. Biz de tüm heyecanı sizlerle an be an aktaracağız sevgili izleyiciler. Bu mücadeleyi OMAY Medya kanalında bendeniz Zafer Omay'ın anlatımıyla doksan dakika birlikte olacağız. Keyifli seyirler dileriz sevgili izleyiciler. Müsabakanın seremonisi gerçekleşiyor. Sakarya Süper Amatör Lig'de B grubunda birinci hafta müsabakası oynanacak sevgili izleyiciler. Kocaeli İlçe Stadı'nda Kocaelispor Sapancaspor mücadelesini sizlere aktaracağız. Yalçın Yalazı. Evet, ilk yarı başlıyor sevgili izleyiciler. Her iki takıma başarılar dileriz. OMAY Medya olarak küçük mücadelesini sürdürdü ancak top sol tarafta. Şimdi Sapancaspor içeri doğru bir orta denemesi. Sol tarafta kaleye doğru, orada müdahale. Evet, uzaklaştı top sevgili izleyiciler. Yalçın Yalazı gole yaklaştı o bölgede. Hemen aldı topu. İçeri orta açabilecek mi? O bölgede kayarak bir müdahale geldi. Sağ tarafa doğru bir müdahale. Yağız Küçük kaleci karşı karşı kale direkten dışarı çıkıyor. Aman Allah'ım, kaçtı Ali Şükrü Çatalbaş. Pozisyon bu şekilde oluştu. Ali Şükrü Çatalbaş kaleye baktı. Yağız Küçük o bölgede Ali Şükrü Çatalbaş'ı düşündü. Ali Şükrü Çatalbaş topu direğin yanından dışarı çıkıyor. Evet, sol tarafta şimdi hızlı çıkabilir. Havalandırdı topu. Offside yok sevgili izleyiciler. Ceza sahası içine doğru, kaleye doğru olmadı. Olmadı. O bölgede Berkan Kartal uyarıyor kaleci Tuna Çelik.
Evet, o bölgede Berkan Kartal içeri doğru bir orta. Vurabilecek mi? Kaleye doğru şut. Gol! Gol, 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 gol geliyor sevgili izleyiciler. Ali Şükrü Çatalbaş atıyor. Ali Şükrü Çatalbaş çıktı sahneye, golünü attı. Gol tekrar ekrana geliyor sevgili futbol severler. Bu şekilde oluştu gol pozisyonu. Ali Şükrü Çatalbaş bir sıfır öne geçiriyor. Evet, Kocaelispor gol sevincini tribünde yaşıyor sevgili izleyiciler. Çevirdi topu şimdi. Berkan Kartal sol tarafa doğru bir pas denemesi. Abdülsamet bayrak spor yükleniyor sevgiliciler sol taraftan. İçeri doğru bir orta denemesi. Kafayla müdahale direkten döndü. Dışarı çıkıyor. Yalçın Yalaz'ı kaçırdı. Sırmaya çalışıyor. Sağ tarafa doğru bir top şimdi Abdülsamet'ten sevgili izleyiciler. Topun yönü sağ tarafta. Ali Şükrü Çatalbaş, Yağız Küçük, Yağız Küçük kaleye gol! Gol, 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 gol! Yağız Küçük çıktı sahneye bu sefer. Tekrar ekrana geliyor gol pozisyonu. Yağız Küçük buldu golü. iki sıfır önde sevgiliciler. Dakika otuz beşte Yağız Küçük, namı değer Icardi çıktı sahneye. Icardi sevincinde yaptı. İçeri doğru bir orta denemesi, kafayla müdahale. Fol beklentisi devam etti. Rovaşata denemesi, top dışarıda. Top dışarı doğru çıkıyor sevgili izleyiciler. Yalçın Yalaz'ı şimdi aldı topu sevgiliciler. Bayram. Bir müdahale, Bayram sağ tarafa doğru oynadı. Ceza sahası içine doğru bir çalım, Ali Şükrü Çatalbaş yerde kaldı. Devam ettirdi sevgili izleyiciler. Pozisyon bu şekilde oluştu. Penaltı bekledi bu pozisyonda Kocaelispor. Paslaşarak oynuyor sevgili izleyiciler. Abdülsamet. Aradan pas Yağız Küçük. Yağız Küçük. Yağız Küçük kaleye doğru sağ tarafa çevirdi. Ali Şükrü Çatalbaş gole gol! Ancak offside. Offside bayrağı kalkıyor. Evet, Berkan Kartal kaleye doğru. Kaleci topu dışarı gönderdi. Kaleye doğru gol sevgili izleyiciler. Evet. Golü verdi mi? Evet, iki bir oluyor.
Ana sponsorumuz Sakarya Öztürk Nakliyat'a teşekkürler. Sakarya'dan tüm Türkiye'ye güvenli taşımacılık yapan firmamız desteğini bizden esirgemedi. OMAY Medya olarak şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet, ikinci yarı başlıyor. Berkan Kartal sevgili izleyiciler. Bırakıyor Azizcan. Topu yönünü en sola doğru gönderdi sevgili izleyiciler. Topu yönü solda müdahale etmeye çalışıyor. Yerde kaldı. Evet, hiçbir şey yok diyor sevgili izleyiciler. O bölgede Berkan Kartal faul bekledi. Devam ettirdi oyunu. Top en sağdan şimdi sıyırmaya çalıştı. İçeri açabilecek mi? İçeri bir orta kale. Top yandan dışarı çıkıyor. Kaçtı pozisyon sevgili izleyiciler. Bu pozisyon kaçıyor. Evet, uzaktan şut. Kaleci o bölgede topu dışarı gönderdi sevgili futbol severler. Tarafa doğru bırakıyor. Evet, aradan pas atabilecek mi? Aradan pas denemesi sevgili offside beklentisi. Bayrak kalktı şimdi. Offside beklentisi, bayrak kalkıyor. Kocaelispor gidiyor. Aradan pas denemesi. Evet, kayarak müdahale devam ediyor. Şimdi yerde kaldı. Hiçbir şey yok dedi sevgili izleyiciler. O bölgede Ali Şükür ve içeri bir orta denemesi. Kimse de dokunamadı. Arkaya düştü. Kaleye şut. Dışarı çıkıyor. Dışarı çıkıyor. Evet, topa vuran isim dokuz numara forması Emirhan. İçeri bir orta denemesi. Evet, bulmaya çalışıyor o bölgede. Kaleye doğru şut. Evet, gol sevgili izleyiciler. iki iki eşitlik sağlanıyor. iki iki eşitlik sağlanıyor. Golün sahibi Emirhan Fındık. Emirhan Fındık. iki iki oldu Emirhan Fındık'ın golü sevgili izleyiciler. Gol pozisyonu ekrana geliyor. Emirhan o bölgede şutu iki iki oldu mücadele. Kocaeli stadında, ilçe stadında iki iki beraberlikle son buldu mücadele birinci haftası sevgili izleyiciler.